Merhaba yarışseverler. dört Haziran Çarşamba günlerden İstanbul programı ile karşınızdayım. Ee, özellikle İstanbul programında cazip e, isimler olduğu için sizlere bu yayını yapma gereğinde buldum. Ee, umarım faydamız da dokunur. Ee, saat şu an gecenin dördü. Ee, umarım cazip isimleri sizlere öneririz. Ee, tuttuğumuz isimleri önerip en azından sizlere e, bayramüstü faydalı olabiliriz diye, olabileceğimizi de düşünerek e, kısa kısa tuttuğum isimlerden bahsedeceğim. Özellikle biliyorsunuz haftada artık e, bir iki defa e, yapıyorum canlı yayını, videoyu. Normalde e, gün içinde saat yedi sekiz gibi akşam saatinde yapmam lazım. Çünkü herkesin uyanık olduğu saatlerde daha çok izlenir, daha çok e, etkileşim artar. Fakat bizler maalesef e, <clears throat> tabiri caizse geceleri yarışları çalışıp e, böyle işkembeden atmadığımız için e, geceleri çalışıp iyi analiz edip e, en azından geç saatte yayınlayıp dostlarımız sabah işe giderken veya işteyken, çay molasındayken veya ganyan bayinde bir abimiz otururken açıp dinliyorlardır, izliyorlardır. En azından o şekilde e, sizlere e, faydamız dokunuyorsa ne mutlu bana. E, Haziran ayı güzel başladı kendi adımıza. Biliyorsunuz Mayıs ayında biz e, inanılmaz derecede oyunları kaçırdığımızı söyleyebilirim. Yani e, zaten sizler her yaptığım videoda kendinize görüyorsunuz, gördüğünüzde. E, ama Haziran ayına güzel bir başlangıç yaptık yani. Özellikle e, ekranda hemen açalım. <clears throat> Evet. bir Haziran'da İstanbul'u ikinci altılıyı çok kolay bir şekilde bulduk. Ee, evet maalesef e, çok fazla para vermedi. sekiz dokuz bin civarında verdi. Yani birinci altılıyı da kaybetmezdik aslında. Gördüğünüz gibi Deniz Efe'ye gitsek çok rahat bulabilecekmişiz. Ee, yine bir numara e, A Talip'e gitsek çok rahat bulabilirmişiz. Yine Mehmet Giller'e gitsek çok rahat bulabilirmişiz. E, Deniz Efe'ye gitsek rahat bulabilirmişiz. Fakat maalesef e, bu şekilde ilk ayakta Kando'dan kaybettik. E, ama ikinci altında rahat bir şekilde, kolay bir şekilde isabet sağladık. Hatta son ayağının ikilisini bile önerdim.
E, Hüsarya kazanır. İbra, Ivarya'ya e, en ciddi rakip olabileceğini söylemiştim. O da startı geç alınca sonlarda sprint mesafesini ayarlayamayınca ikinci oldu. bir altı sıralısı bile otuz T L falan veriyordu. E, yanlış hatırlamıyorsam. E, İstanbul'u o gün ikinci altılıya isabet sağlamıştık bir Haziran'da. E, <clears throat> hemen Adana'ya gelelim. Adana'da da böyle bir kurgumuz vardı. E, kırk dokuz bin gibi bir ikramiye verdi zaten. İşte dostlarımız iki misli bulmuş. E, hemen açayım, ekranda gö- göstereyim. E, <clears throat> işte dostlarımız seksen altı bin dokuz yüz yirmi dokuz T L almış. E, <clears throat> bu da WhatsApp grubumuzdaki üyelerimiz. Şablon da buradaydı zaten. <clears throat> Son ayak on numara gelse inanın e, yine bir dört yüz bin lira gibi bir ikramiye bulabilirmişiz. Yani net on numarada A G F'de sekizinci dokuzuncu at e, üçüncü oldu maalesef. <clears throat> e, şöyle söyleyeyim, net bir şekilde e, dört yüz bin lira gibi para alırmışız yani on numara gelseymiş. Bu altının şablonu nereden baksanız iki bin iki yüz iki bin üç yüz T L. Onun bilgisini vereyim. Ee, <clears throat> sonra eleştiri yemeyelim yani tekrardan. Ee, maalesef geniş kurgular yakaladı. Ekonomik kurgular ise yakalayamadı. Her beşli ganyan oynasa çok rahat bir şekilde yakalarmışız. Yani üç yüz dört yüz T L'ye beşli ganyan oynasan yakalarmış. Yani yakalanırmış yani. Evet. Ee, hemen sizlere ben <clears throat> programı açayım. Özellikle İstanbul programında e, tuttuğum isimler vardı çünkü. E, en azından onları onu açayım sizlere. Ya kanala abone değilseniz abone olun. Bunlar ücretsiz bakın. Yani e, kanala abone olmak, beğeni yapmak tamamen ücretsiz. Tamamen e, sizlerin artık yani inisiyatifine kalmış. Beğenip beğenmeme kalmış yani. E, tabii cazip isimler önerirsek <clears throat> her zaman beğenirsiniz. Her zaman da abone olursunuz. E, buna e, çok fazla söyleyecek bir şeyim yok. <clears throat> Ama abone olursanız, beğeni yaparsanız yani beni daha çok e, mutlu edersiniz diye düşünüyorum. Umarım bayramüstü sizlere de cazip isimler önerip e, en azından bayrama e, cebinizde, hepimizin cebinde e, güzel bir harçlık niteliğinde e, bir ikramiye buldurun veya cazip bir isimler paylaşıp en azından bahis oyunlarında faydalı olurum diye düşünüyorum. <clears throat> Hemen günün birinci koşusuna gelelim.
Ekrana alayım ben sizler için. Ekrana aldım. Günün birinci koşusunda arkadaşlar yedi numara King Bros son yarışını kazandı. Ben yine kazanmasını bekliyorum. sekiz numara Give My Bread Hişman çizgi idaresinde muhakkak şanslı konumda. bir numara Harput aslında olmazsa olmazım olarak değerlendirdim. yedi sekiz bir bana göre birkaç adım önde olduğunu söyleyebilirim ama geniş kurgular tabii ki biraz da takviye yapılsın. Günün ikinci koşusunda ben iki isim paylaşacağım. Bunlardan yedi numara Tumbul Karaüzüm. Uzayan mesafe lehine bu atın. Ee, yanlış hatırlamıyorsam tabii ki bundan beş yarış önce ee, Ankara'da Jülide Kız'ın koştuğu gruptaydı galiba. Biz o gün Ankara'yı yakalamıştık. üç yüz otuz beş bin gibi bir ikramiye vermişti. Fırtına Bey, evet. O gün sürprizi patlatmıştı Fırtına Bey. O grupta Surkentli tempo yapıp dördüncü kalmıştı. Tumbul Karaüzüm e, o gün mesafe bin dört yüz, bin dört yüzdü. Tumbul Karaüzüm daha yarışın bitmesine elli metre var, daha yeni açılıyor. Yani yarın mesafe uzun, bu sefer Surkent'in işi zor. Ben Tumbul Karaüzüm'ün kazanmasını bekliyorum. En ciddi rakibi de altı numara Ersan Şah olacağını düşünüyorum. Bana göre yedi ve altı e, bu grubun birkaç adım önünde olduğunu söyleyebilirim. Günün üçüncü koşusunda e, sıkıntılı bir isim, yani sıkıntılı isimler var. Onu belirteyim. Evet, formda üç numaralı Electris e, Ercan Çankaya idaresiyle muhakkak şanslı konumda. bir numaralı Arovati'nin bir önceki yarışını çok beğendim. Ama son yarışını kesinlikle ölçü almıyorum. E, beş numara Herodoros'u takip atımız kiloda bomboş elli kilo. Muhakkak yine değerlendirilmeli. altı numaralı Lady For Cansu. Boş kilo Yiğitcan Gökçe var. Son idmanını beğendim bu ismin. Sentetikteki idmanını beğendim. Kilo da boş. Ee, muhakkak bir çarp atılsın. Yani bu dört isim muhakkak çarp atılsın. Günün dördüncü koşusunda ben Grampa'nın kazanmasını bekliyorum dostlar. Ali Yıldız'ın tekrar tercihi elli iki buçuk kilo. Yani ee, ön tarafta King the Wood, Bella Boy'un, Mitros on Fire'ın tempoları sokacağı koşuda Grampa bu sefer iki üç konumlanıp düzlük yarış yapacaktır. Kazanmasını beklerim. Yani illa rakip olarak e, sorarsanız burada en ciddi rakibi bana göre e, altı numara Sonelçi ve beş numara Diamond of Brothers olur. Günün beşinci koşusunda tay yarışında sadece iki isim söyleyeyim. Bunlardan iki numara Balatürk ve sekiz numara Udaran. E, grubun birkaç adım önüne alabiliriz. E, geniş kurgular beş numara Kestanoğlu ve dokuz numara Yelbozan'ı da geniş kurgular değerlendirsin.
Günün altıncı koşusuna geldiğimizde e, Hope Bryce son iki yarışını mükemmel şekilde kazandı. Hatta son yarışını e, Halis abi raporlu olduğu için o gün İşman Çizik binmişti. E, son yüzde, son iki yüzde adeta İşman Çizik yani kırbaç vurmadan gördük. Yani at o kadar akışlı gidiyor ki e, bana göre rahat kazandığını söyleyebilirim. E, bir de İşman Çizik'i de üzerinde görmüşken net bir şekilde aslında Halis abi olsa belki bir ihtimalle ama İşman Çizik'in o sert teşvikleriyle bu at bir anda uzadı diyebilirim. Şimdi anne kanattından da baktığım zaman Emir Kurcan kardeşi, e, yine Nox Akstra'nın kardeşi, e, beş milyonluk gibi bir pedigriye sahip. Yani özellikle kardeşe sahip. Annesi Katsuya, yani sentetikte çok iyi yarışları vardı. Baba Torok olunca e, muhakkak tabii ki yani aslında çi, babadan çim ama anneden sentetik. Yani her iki pistte de koşabilen e, anne babaya sahip. Yani zaten son iki yarışında da bizlere gösterdi. Ee, özellikle kulaklık takısı çıktıktan sonra bu isimden bambaşka bir e, boyuta geçtiğini söyleyebilirim. Ben kazanmasını bekliyorum. beş on Pound Rain Mission aradan geliyor. kırk bir günlük bir arası var ama e, kalitesiyle yine yani e, bu rakiplerini de geride bırakabilir. altı numara Prens Levent e, son yarışını kesinlikle ölçü almayalım. Vedat Abiş idaresiyle muhakkak yine etkili olabilir. yedi numara Bermax e, Şeyda Ercan Ekürüsü'ne Kocakaya'nın e, artık anlaştığını görüyoruz. Yani bu at, bu ekibin atlarına çok farklı bir konsantrede biniyor e, Gökhan Kocakaya. Muhakkak etkili olur. Ve son olarak bir numara Drovzi diyeceğim. Drovzi'nin ben son Antalya yarışına o kadar e, tempoları bin iki yüz bir on dört, e, bin dört yüz bir yirmi sekiz, bir yirmi dokuzların içinde e, tempoları e, görmesine rağmen son dört yüzde artık e, Nevzat Avcı teşviğe başladı. İzmir'den de tanıyorum bu ismi. Liderlik alırsa bitirebilir. O yüzden belirteyim. Günün yedinci koşusunda ben iki isim sizlere paylaşacağım. Burada bir numara Namsal ve iki numara Haznedar'ın e, kazanmasını bekliyorum. İki sprinter, e, iki önde kaçak isim var. Yani zincir koparan liderlik almazsa iki yatar ama belirli bir süreden sonra baskı yapacağı için Lima'ya ben Namsal ve Haznedar'ın çok şanslı olduğunu düşünüyorum. Günün sekizinci koşusunda üç isim paylaşayım. Bunlardan iki numara Badu Turu zamanı geldiğini düşünüyorum. üç numara Çelibeza'nın son yarışını çok çok beğendim. Ve son olarak da on numaralı Lukan Megic aradan geliyor ama dinçlik yarış yapıp ee, bu yarışı kazanabilir. Kiloda elli altı. Ee, evet, Fatih Sultan Mehmet Sansar bu atı ne kadar idare edebilecek e, kafamızda soru işareti olabilir ama Daha önce e, bu kardeşimiz bindi Ankara'da, hatta Kabakum'da start aldığında iyi rakiplerle koşuyordu. Erkekler falan koşuyordu. E, o gün A G F'ydi. Luka Megic e, getiremedi ama bana göre e, yarın için etkili koşacaktır. Hatta yani çimi kuma göre daha iyi koştuğunu söyleyebilirim bu ismin. Luka Megic'in aradan gelmesine rağmen iyi hazırlıkları var. Onu belirteyim. Günün son ayağına geldiğimizde sizlere çok cazip bir isimden bahsedeceğim demiştim. Yarın büyük ihtimal A G P'si yüzde bir e, net bir şekilde göreceğini düşünüyorum ben. Yani macera ara, e, macera aramayalım e, diyenler olacak ama at yazıyorsanız bu isme muhakkak şans verin. Bu da on numara Turbo Man. E, makine start provası yirmi dörtlerin içinde bir e, ayağına seri bir isim. Ne kadar idman pistinde e, çalışarak gördüğünüzde, yani işte sopa kamçıyla gördüğünüzde e, aldırış etmeyin. İç starttan çıkıyor. Şimdi çelik parçası bir, bir starttan çıkıyor ama çelik parçası makine startı ağır. Yani net sonuncu oldu. Makine start provasında net sonuncu oldu. E, mesafe bin iki yüz. Bu kardeşimiz özellikle Apprentice Mehmet Taha Coşkun ön tarafa atarsa, yani orijine baktığımızda seri isimlerin yani pedigrisinden geliyor. Evet, anneden e, Molisan, yani daha çok e, hem ön grup arkası bekleyen isim hem de sprinter isim ama e, şöyle söyleyeyim, pedigriye baktığımız zaman <clears throat> yani özellikle seri isimlerin e, pedigrisinden geldiğini söyleyebilirim. E, ben yarın çok ters yarış bekliyorum on numara Turboman'dan. Sizlere cazip olarak bir alternatif bank olarak önerebilirim. Ben sadece on numaralı Turboman'ı birkaç adım öne alıyorum. Evet. Ee, benim söyleyeceklerim bu kadar dostlar. Ee, kanala abone olmayı, yani beğeniyi eksik etmeyelim. Bakın bunlar tamamen ücretsiz. Ee, beğeni veya kanala abone olmak tamamen ücretsiz. Sizler de tuttuğunuz isimleri yorumların altına yazıp en azından ee, abimizin biri yazmış ki İzmir'de yaşayıp İzmir için tahmin vermez misiniz? Yani veriyoruz abi zaten, e, İzmir için de veriyoruz ama ben İstanbul programını beğendiğim için en azından sizlere e, yardımcı olayım diye paylaştım. İzmir için de veririz. E, siz yani sıkıntı yapmayın. Onu belirteyim.
Sizler için İzmir'i de veririz yani. Yarın için İzmir'i veririz. Ee, <clears throat> kanala abone olmayı, beğeni yapmayı unutmayalım. Tamamen bunlar ücretsiz. Ücretli olan tek şey sıfır beş yüz elli iki iki yüz doksan beş sıfır beş yetmiş sekiz numaradan mesaj atıp WhatsApp grubundan bilgi alabilirsiniz. Ee, bir kampanya yaptım. Ee, zaten bu kampanyanın detaylarını Gorkemanaliz e, YouTube kanalının gönderiler kısmına geldiğinizde görürsünüz orada, yani dev kampanya diye. Hatta gösterebilirsem sizlere göstereyim. Evet. Şu an görmeniz lazım. <clears throat> Şu an görüyor musunuz? Evet, şu an görmeniz lazım normalde. Ee, gördüğünüz gibi zaten <clears throat> dev kampanya diye burada çıkmış. dört Haziran'a kadar geçerli. Yani yarın dört Haziran e, saat on ikiye kadar geçerli. Ekranda görüyor musunuz bilmiyorum ama hemen açayım. Evet. Bir aylık üyelik alanı altı yüz, iki aylık üyelik alana bin, üç aylık üyelik alana bin beş yüz, dört aylık üyelik alana iki bin. Yani şu sadece bir gün için geçerli. Bakın bir gün için geçerli. Ee, yurt içi, yurt dışı bütün yarış takvimleri bizim gorkemanaliz nokta com sitemizde veya WhatsApp grubumuzda bunların hepsi tamamen bu fiyata sadece bir gün için geçerli. Onu net bir şekilde sizlere söyleyeyim. Ee, benim söyleyeceklerim bu kadar dostlar. Ee, şimdiden ben herkese hayırlı sabahlar diliyorum. Saat beş oldu zaten, dört buçuk beş. Umarım yarın İstanbul programında tuttuğum isimleri sizlere bahsettim. Ee, yayına, yayına çıkmadan önce bir, bir beğeni veya abone yapmayı kesinlikle unutmayalım. Tekrar tekrar belirteyim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.